Arkadaşlar ben Kite, bugün sizlerle birlikte Darılı bin kupa e, ya, işte yapma bölümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Önceki bölümden yedi dokuz altı kupaya kadar gelmişiz. Şimdi bin kupa yapmaya çalışacağız. Yapamazsak da üçüncü parta kadar belki üçüncü parta kadar işte olacak. <clears throat> Hemen bir tamam yok. Ben direkt valla bunu alıp kaçacağım. Bir bakalım da sonra zor oluyoruz. Ölüp ölüp duruyoruz. Neyse. <clears throat> Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Kafası gidik. Ya of, aksesuarını da boş harcadı, kafası gidik. Neyse. Oğlum bak. <coughs> Orada Edgar varmış zaten. Ben şeyi de direkt alırım aslında da neyse. Şehit gel lan buraya şehit. Onu alayım ben. Tasakkurlar, tasakkurlar. Tamam ben direkt şeyde dalıyorum valla. Bir şey olmaz diyerek. Tamam daldım. Finx'e de bir dalalım. Özür dilerim, dalmayacağım sana. Dalmayacağım, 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 dalmayacağım. Ya bir git sen de Emz, Emz, Emz vatan haini olursun. Dokuzuncu mu olduk ya? Ya nasıl dokuzuncu oluyoruz lan Allah, hiç kimse ölmüyor, biz ölüyoruz ilk. Allah Allah. Haydi bismillah. Hadi hadi koş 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 koş. Tamamdır. Onun git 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 vatan haini olursun git. Git vatan haini olursun. <laughs> Ya istemiyorum ya. Of. Hadi bismillah. Bak ben bu yük alayım, hiç kimse rahatsız etmesin beni. Bozuşur, bozuşuruz sonra. Ya aldı yüküm ya. Aldı yüküm. Oha. Lan nasıl öldürdük onu? Abo garip bir şey yaptık da öldürdük. Neyse güzeldir herhalde. Hadi hadi bir canım dolsun. Güzel. Git lan. Fang. Bro, bu. Yanlış yere. Yeter ya. Of ya. Of. Ya eksi yirmi yiyoruz ya. Burada şakada da eksi on altı yedik.
Ya bir bot gelsin ya, başlayacağım Edgar'ını da. Hadi bismillah. Gel lan buraya Bibi. Bibi özür dilerim Bibi. Bibi pardon. Pardon Bibi. At beni, aferin Bibi be. <coughs> Ben kaçıyorum direkt. Anan. Ananas. Git lan buradan. Yeter lan. Bu ne lan, Allah Allah. Hı, evet yine bot gelmiyor. Yeter lan yeter. Allah Allah. Gidin lan buradan. Kafası gidik lan. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Ver lan yükümü. <laughs> Ya istemiyorum Brawl Stars oynamak lazım. Anan. Oh kor. Ne olan Cordelius kafalı. Ya buraya. Hadi bismillah. Ya boşa gitti özel güçten, neyse Allah Allah. Bak bu sefer birinci olmakta fayda var. Ya ben kekoyum ya. Gittim yedim ya mantarını. Vah Cordelius. Ah Cordelius kafası mantar Cordelius. Ama bir şey olmaz ya. Üç güç. Bak aslında canı az ama gittim de işte bok yoluna gidiyoruz. Allah Allah. Tövbe tövbe. Hadi hadi bismillah. Hile var. Hile var. Yeminle hile var. O nasıl bu kadar hasar oluyor? Hile. Hile. Supercell seni ben getireceğim. Nanine Allah Allah. Canı çok az. Çok iyi vuruyor ama. Bak git. Oğlum git git. Allah Allah yeter ya. Oynamak da istemiyorum Allah Allah. Neyse öl ya sen de Allah Allah. Azıcık canın kalmış. Sen ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor ha? Nasıl öldürebiliyor? Nasıl öldürebiliyor? Adalet yok lan Allah Allah.
Hiç konuşmayacağım. Konuşun çünkü hep yeniliyorsun. Hayır bismillah. Onunu satayım. Gelme gelme gelme. Ya yeter ya. <laughs> On x altı yedim. Uf. Bak süpersin. Hele botu getirmesin o an. Tövbe tövbe. Git. Gelme gelme. İkimiz de öleceğiz şimdi Kenji. Kafası gidik Kenji. Ya ben bu Kenji'ye gıcık oldum. Ben bunu öldürürüm aga. Hı, ne oldu? Bak Sutu. Sutu bak. Hmm, ben dalga geçiyor şerefi. Gel lan buraya. Kereviz kafalı. Kereviz kafalı. Aferin adam ol böyle. Kereviz kafalı. Nasıl yedi kişi kalıyor ya Allah Allah. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ha? Hay yan yanlış. Hile. Yemin ederim hile var. Yemin ederim hile var. Yemin ederim Allah çarpsın hile var. Oğlum bak. Hele yine kaybedeyim. Supercell anasını söverim yemin ederim. Zort.
Ulan zor oldun, ne oldu, ne oldu? Ne oldu, zor oldun işte. Ne oldu, zor oldun? Ha, adam ol. Ya sen de bir git ya. Oh. Har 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 yar diyor. Yar diyor, yar diyor, yar diyor. Adam olun lan. Adam olun. Bak sor canım sıkma, sonra seni bir sıkarım görürsün. Mandalina gibi sıkarım ha. Vallahi. Ya bu harita kötü ya. Hiç darıllık değil ya. Hadi bismillah. Gelme. Kötü olur gelme. Niye geliyorsun? Niye geliyorsun? Ver lan yükümü. Şeref olmayan çocuk. O benim yükümde. <laughs> O benim yükümde. Kafası gidik Mortis. Mortis senin kafan çok gidik ama. Adam ol. Adam olmasam ben seni adam ederim. Ha, bir de şey istiyorsun ha? Allah tam lan tam. Şakacıktan yapacağım, onu zor diye öldüreceğim. Abo bu benim canımı çok sıkıyor ama. Hadi bismillah. Onu ben... Huuu, nasıl can bu kadar az. Şimdi Mortis o çimende biliyor. Gel lan buraya Mortis. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya yüz seksen üç canı nasıl olabiliyor ya? Nasıl oluyor lan o? Allah Allah. Ya bir git ya sen de, Allah Allah. Git lan buradan. Kafası gittik Mortis. Ha tamam, arkadaş olalım, arkadaş olalım. Miko'yu öldüreceğim ben. Adam ol adam adam. Adam olmazsan ben adam ederim. Atalarımızın sözü budur. Adam olmazsan ben seni adam ederim. Ya yeter lan Allah. Adam ol. Neyse sakin sakin arkadaşlar, sakin sakin sakin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Al kaçayım. Al kaç yapacağım. Git lan buradan. Bak o yük benim ama. Ya bu Edgar'lar da kendini bir patron gibi sanıyorlar ya. Canım çok sıkıyorlar. Bak git ikimiz ölürüz git. Git ikimiz de ölürüz, şaka yapmıyorum. Git senin ben yapacağını hasarın ya. Nasıl bu kadar hasar veriyorlar al. Ha geleyim mi? Ha geleyim mi? Gel lan buraya. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor acaba? Oo tamam. Ne bu rozet attım hiç bilmiyorum. Gel lan buraya kit. Kit kafalı. Kit kafalı. Kit kafalı. Huu! Huu! Niye bu kadar hasar veriyor Kit? Niye bu kadar hasar veriyor? Neden? Allah Allah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Git lan burada Edgar. Edgar gelsene bu senin. Adam olmazsan ben seni adam ederim Edgar. Edgar adam ol. Olmazsan ben sana adam ederim valla. Adam ol. Bak Kit. Oğlum kitlere gıcık oluyorum ya. Oo. Neyse. Ya boşa da gitti ya özel güç. Başka ne diyeyim ben? Canımız çok az alıyor ya. Hayırdır? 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 Hayır. Aman. Ağzım gitti ya. Hayırdır hayırdır. Bu buradan geçmeyecek mi? Geçecek artık. Buraya gitti kesin. Onun... Oh, korktum biraz. Evet. Özel gücü mal gibi boşa kullandım. Aman bize boş diye bir şey yoktur. Vardır vardır, özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Git lan buradan.
Sende kalkan varsa bizde yok mu lan? Allah Allah. Ne boş yaptın aa. Onu mu satayım? Bu ne lan? Adam beş yok adam. Tövbe tövbe. Hadi bismillah. Beni öldüren gaydir. Beni öldüren gaydir. Gel lan buraya gel. Gel ben sana gel. Ne oldu gel. Onu satayım. Bu ne lan? Üç kişi var. Bana meydan okurlar. Vay kafası gidik. Ne oldu? Ne oldu? Kudurdum biraz. Kudurdum biraz. Kuduruk. E abartma sen de abartma. Canım gitti la. O bana atladığında ben de oraya atlarım. Teşekkürler canım benim. Ben bir canımı doldurayım. Ya bir hasar veremedik ya. Kendimle utanıyorum ya. Tövbe tövbe. Gel lan buraya. Ya ben nereye oraya sıkıyorum acaba? Otomatik basıyorum gidip buraya sıkıyor Allah Allah. Bak Mortis bak ka kafanı yalarım. Gel lan buraya. Ne lan ha? Canım azalınca mı geleceğim ha? Ha canım azalınca mı geleceğim ha? Hay yarabbim yanlış yaptım. Ya of Edgar'a da Leon'un da başlayacağım ha. Abartma sen de abartma. Abartma abartma. üç bin vuruyor lan iki hasarı, Allah Allah. Bu ne lan? Allah. Supercell Edgar'ı bence süper efsanevi yapmalıydı. Ultra efsanevi. Öyle. Öyle adalet var. Öyle. Gidiyor Edgar'ın maksimum kupaymış. Allah Allah. Mortis gel buraya canım benim. Burada Mortis falan yok. <sighs> Ama bir şey olmaz ya. Ben direkt aldım. Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Çok güzelmiş. Teşekkürler canım benim. Daldım. Dalamadım. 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 Sorry sorry sorry. Sorry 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 sorry. Ya bir git ya git ya. Allah Allah, Allah'ın belası. No access warning. Tamam, üçüncü olduk en azından. O sütü öldürene kadar ben gitmem valla. Em seni ben yapacağım işin ya. Emz bile öldüremiyor ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazık yazık. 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 Yazık gel bana bazık. Evet. Ne dedim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum da nasıl maksimum kupa yapabiliyor lan? O bir izliyor bizi. Kim izliyor ben de bilmiyorum. Aldım aldım. Aldım kaçtım. Ya boşu boşuna aksesuara bastım ya. Ne oldu? Ne oldu? Kuduruk. O dört yük. Mükemmel. <clears throat> Rico selam. Rico senin ben yapacağın işin. Aa, bu ne lan? Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Gelme gelme. Neyse sakin. Sakiniz. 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 Hadi bismillah. Git lan buradan. Get. Get diyeceğim artık. Git yerine. Allah Allah. Sinirimi bozuyor ya. Ne oldu Max'cim? Max canım sıkma Max. Rico. Niye her yere Rico oluyor ya? Bir rikoşet, bir kırmızı rikoşet. Ne oluyor Allah Allah. Adam ol. Adam ol. Atalarımızın dediği bir söz vardı. Adam olmazsan ben seni adam ederim. İşte ya. Tamam arkadaş olun bununla. Arkadaş ya canım benim. Ama vurma. Allah Allah vuruyor ya kafası gidiyor. Şimdi. Aa Ali. Selamünaleyküm Ali. Hadi senin ben yapacağın işe ya.
Adam ol. Bizim Meg öldü galiba. Oğlum şey neden bu kadar güçsüz oldu? Adam ol. Adam ol. O Meg nerede lan? Meg burada mıydı? Ha Meg. Gel lan buraya gel. Arkadaşız bana vur. Bana vur. Bana vur la, bana vur. Bana vur. Aman vurur. Aynen aynen vur. Ben, ben bu Meg'i sevdim. Ha, aferin koçum ben. Oğlum Meg'in nasıl şeyi vardı lan? Çok zor. Monty hiper şarjı. Edgar. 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 Vatan haini olursun Edgar. Edgar vatan haini. Vatan haini Edgar. Yahu aferin koçum benim. Oğlum bu nasıl yedi yük oğlum? Bu nasıl yedi yük oldu acaba? Vurma lan. Hadi bismillah. Aferin koçum benim. Ama ne yazık ki buraya kadardı. Gel buraya. Yapacağız yapacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu yapacağız. Ben bin kupa yapacağımdır. Bak işin sırrı arkadaş edinmek. Usta ne lan Allah Allah. Yuh hebesine. Aa. Adam gitmiş master kasmış. Gel lan kit buraya. Seni kitleyeceğim. Bak espri anladınız mı? Kitleyeceğim onu. Hı hı. Rotik. Rotik diye bir isim oldu ya. Abi birisinden süper gücümü kazacağım. Aa ne cimri çıktınız. Allah Allah. Tövbe tövbe. <coughs> Dom git. <coughs> Dom git. Dom. Ne diyorsun? Burada kim var diye unuttum. Ha Crow tamam. Zort. Öl, ölme. Ölme, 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 ölme. Oh, ananı satayım. Oh tam kaçtık. Oh seni. Ya senin ben yapacağın işe ya. Bir yandan Edgar, bir yandan şöyle oğlum bak. Canım azalınca herkes bana toplanıyor orada. Evet, üç tane Edgar var anasını.
Oh, biz, bizim üç yük yeterdir. Bak Melodi. O neydi lan? Hay Edgar'mış. Mandy sandım. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Gerçekten Mandy sandım. Özür dilerim. Tamam arkadaşlar birbirini çok sev. Burada biri var. Yok. Orada. Okey, okey, okey. Trunk. Trunk, sorry Trunk. Bana soru sor. Anasının avrı. Bu ne lan? Adam gitti özel gücüyle bana vurdu. Bak. Karşımdaki kişi beş yük, ben on yüksem o öldürüyor. Ben on yüksem o beş yükse o öldürüyor. Vallahi adalet yok. Adalet yok. Ya git ya Byron sen, Allah Allah. Ya git bak. Özel gücünü atma bana, atma. Atma bana, atma özel gücünü. Ya yeter lan. Bak hele gelsin anasını. Tövbe tövbe. Bak alacağım. Başka bir şey istemiyorum. Tanko. O kadar nasıl vuruyor? Onun. Ben direkt kaçıyorum. Ben direkt kaçıyorum. Hepinizden selamlar. Ben Kitty bugün. Kapa lan kapa. Ben bu Brawl Stars'ı